Dağların gölgesi ovaya düşerken bozkırın nefesi soğuk, atın nefesi buğuluydu. Savaşçı, lamelli zırhına çarpan rüzgarı dinledi, börkünün altında gözleri dar geçide kilitlendi. Demirhanelerden yükselen kızıl kıvılcımlar, gecenin sırtına serpilen yıldızlar gibiydi. Derler ki Türk'ün yolu taştan, yazgısı ateşten geçer. Demir eritilir, çekiç iner, yürek çeliğe dövülür. İşte o gün doğar. At dört nala vurduğunda yer kabarıp toz oldu. Savaşçı kılıcının kabzasındaki oymayı yokladı. İki başı, iki ufku gösteren kartal kabartması parladı. Bir başı doğuya, öteki batıya bakar, adalet ikisini de tartar, diye mırıldandı. Ergenekon'un duvarı ateşle erirken, alevlerin içinden kartalın gölgesi uzadı. İki göz, iki yön, tek beden, tek hüküm. Savaşçı atını ateşten doğan geçide sürdü. Her nal darbesi, unutuşu kıran bir davul gibi çınladı. Gece Samanyolu'nu omuzlarında taşıyan bir pelerin gibi serdi bozkıra. Savaşçı atının yelesine okşadı. Lamel zırhı ay ışığında gümüş gibi söndü, parladı. Ufka baktı, karanlığın en koyu yerinde ince bir çizik vardı, gök yarılmış gibi. O an iki başlı kartalın gölgesi gök kubbede süzüldü. Biri güneşin doğduğu yere baktı, öteki günün söndüğü yere. Gözüm gün doğusunda, gönlüm gün batısında, ayağım öz yurdumda, dedi savaşçı. Oğuz Kağan'ın sözü kulaklarına uğradı. Türk'ün yolu gök ile yerin arasında yazılır, yiğidin kalbi o yazıya mürekkep olur. Gün batarken ufuk ateşle çizildi. Bozkırın ortasında sazın perdeleri titredi. Savaşçı kılıcını göğe kaldırdı. Güneşin halesi kılıçta yakut gibi yandı. O an ışığın içinde çift başlı kartalın gölgesi oynadı. Ozan'ın nefesi rüzgar oldu. Bamsı'nın andı şudur. Güç hududun değil, vicdanın emrindedir. Kalkanını yokladı, kartal kabartmasının çizgileri parmaklarına yol gösterdi. İki baş, iki yön, tek can, tek yöneliş. Kış dağ geçidine suskun bir ağırlık bıraktı. Yol dar, rüzgar keskin, buz taşın damarlarında şarkı söylüyordu. At karı yara yara ilerledi. Uzak tepede güneş, buz kristallerinin üstünde kırıldı. Seken ışık, bir anlığına iki kanadı ve iki başı olan kudretli bir kartal çizdi göğe. Yenmek başkasını geçmekse, diye düşündü, varmak kendini aşmaktır. Ve savaşçı, yeryüzünün karasına rağmen içindeki beyazı korumanın savaş olduğunu anladı. Bozkır, akşama doğru altın bir örtü serdi. Uzakta minare çizgisi, yakında kervan tozu, arada taş kapıda eski bir arma, çift başlı kartal. Anlatırlar, iki başının biri doğuyu, diğeri batıyı gözetir. Sadece harita değil, zamanı da gözler. Kartalın pençeleri adaleti tutmak içindir, kanatları ilmi ve sanatı taşımak. Benim vazifem, dedi, gücün ağırlığını hafifletmek değil, hakkın ağırlığını taşımaktır.